Bu arada biz böyle yatırımdan bahsederken sorular da geliyor. Araya sorular da ekleyeceğim.
Tabii ki.
E, merhabalar, iyi yayınlar demiş. Ben yirmi iki yaşındayım. Üniversiteden yeni mezun oldum. Bir iş kurmak istiyorum. Özellikle e-ticaret üzerinde nasıl bir teşvik alabilirim? Ne yapmam lazım? Ne kadar param gider acaba <laughs> demiş. Bu çok önemli. Ne kadar param gider?
Şimdi e-ticaret geleneksel girişimciliğe girer.
E-ticaret.
Geleneksel girişimcilikte de altmış bin liraya kadar. Hatta belge alacaksa altmış beş bin liraya kadar hibe desteğinden faydalanabilir. Ayrıca yetmiş bin liraya kadar da yaşı yirmi iki olduğundan dolayı yetmiş bin liraya kadar da faizsiz kredi desteğinden faydalanabilir.
Eğer bir e-ticaret sitesi kuracaksanız.
Tabii ki.
Siteniz de hazırsa tabii.
Yani alım, satım, hizmet sektöründe olan işletmeler geleneksele girer.
Burada evet.
Üretimse bir e, ürünü imal edecekse, bir üretim imalat yapacaksa yüz altmış ya da iki yüz altmış bin liraya girer.
Evet, peki burada benim size bir sorum olacak. E-ticaretten bahsedince diyelim ki bazı e-ticaret siteleri var, bazı platformlar var.
Hı.
Bu Türkiye'de herkes tarafından bilinen.
Evet.
Bu e-ticaret sitelerinde ürün satılır. Yani siz de oradan e, oradaki dükkanların bir parçası olursunuz ve bu ürünleri satarsınız. Burada da teşvikten yararlanıyor mu yoksa siz o e-ticaret sitesinin e, bir dükkanını kullandığınız, onun üzerinden satış yaptığınız için e, bunlardan faydalanamıyor musunuz?
Yo, e-ticaret, yo anladım.
Ne demek istediğimi anladınız mı? Evet, herhangi birisine ait olan e-ticaret sitesi üzerinde, o platform üzerinde satış yapıyorsunuz.
Tabii ki adı üstünde zaten e-ticaret.
E-ticaret sitesi.
Yani A firması olabilir, B, tabii ki.
Ben bu ürünü burada mı satacağım diyeceksiniz. Nasıl olacak?
E-ticaret olarak N A C A kodu seçilir. O dilediği e, elektronik ortamda satışını gerçekleştirebilir. Yani bir internet sitesi olabilir, YouTube'da olabilir ya da farklı şekilde olabilir.
Hmm, anladım.
E, kendi sitesi üzerinden de siparişler alabilir. Kendi sosyal medyası üzerinden de sipariş alabilir.
Alabilir, başka bir platform da olabilir.
Şu anda uygulanıyor zaten. Yani Instagram'da örnek olarak söylüyorum.
Evet.
Kendi tanıtımını yapıyor, ürünün tanıtımını yapıyor. Daha sonra onunla ilgili siparişleri alıyor. Onların da sevkiyatını yapıyor, satışını yapıyor. Bu da e-ticaret.
Evet, bakın bu, bu soru iyi ki gelmiş çünkü bu bambaşka bir platform.
İlla ki bir yerde tabii.
Bizden daha büyük sanayi ya da küçük işletmelerden bahsediyoruz. Ya da işte butikte, fabrikalar ama şu an ülkemizde e-ticaret çok yaygın ve sizin bahsetmiş olduğunuz gibi sosyal medya üzerinden satış yapanlar da var. Ama bu konuda bir teşvik olduğunu ne yalan söyleyeyim ben de bilmiyordum.
E şimdi e-ticaretle ilgili hani bu e, destek tutarının açılımını yaparken beş bin, eğer şahıs firması olacaksa beş bin T L kuruluş desteği, şirket olacaksa on bin T L kuruluş desteği. İlk yıl üç sigortalıya kadar, yani bin seksen güne kadar çalıştığı gün, çalıştırdığı personelin gün sayısına kadar, yirmi iki yaşında olduğu için söylüyorum, e, yirmi beş bin T L'ye kadar.
Eğer yirmi dokuz yaşından büyük olsaydı ve erkek olsaydı yirmi bin liraya kadar. İkinci yılda dört sigortalı, yani bin dört yüz kırk güne kadar e, istihdam ettiğinde personel e, gün sayılarının toplam bin dört yüz kırk güne kadar olduğu zaman da e, yirmi beş bin liraya kadar. Aynı şekilde erkek yirmi dokuz yaşından büyük olursa yirmi bin liraya kadar hibe alabilme hakkı var.
Hmm.
Diyelim ki üç kişi olmadı da iki kişi oldu ya da bir kişi oldu ya da istihdam etmedi. İstihdam etmezse destek almaz performans desteği ile ilgili. Ya da bir kişi istihdam etti ya da iki kişi, gün sayısına göre on bin de olabilir, on beş de olabilir, on da olabilir, beş de olabilir.
Hmm.
Hangisine tekamül ediyorsa gün sayısı ona göre hibe desteğini alır.
Alabilir. Yani e-ticaret yapmayı düşünenler ya da hala yapmakta olan varsa
Ayrıyetten, özür diliyorum, ayrıyetten yirmi iki yaşında daha önce gelir vergisi mükellefiyeti yoksa genç girişimci istisnasına girer, bir yıl boyunca Bağkur ödemez.
evet.
Bir yıl boyunca Bağkur'u hazine tarafından karşılanır.
Hmm.
Ayrıyetten de yıllık yetmiş beş bin liraya kadar üç yıl boyunca elde etmiş olduğu karın vergisini ödemez yetmiş beş bin liraya kadar. Bu da bir avantaj.
Bakın bunlar, evet, bu da bir avantaj. E, diyelim ki e-ticaret sitesi yapıyor. E, bugün mesela başvursa artık bir şirketi var ve e-ticaret sitesi yapıyor, ürün alıyor ve bir e-ticaret sitesinden satıyor. Şimdi ve bugüne kadar sizin anlatmış olduğunuz bilgilere e, vakıf değildi. Peki şu saatten sonra faydalanabilir mi? Yine başvurabilme hakkı var mı?
Giriş, geleneksel girişimcilik sertifikasını almışsa, daha önce almışsa vergi e, levhasındaki açılış tarihinden itibaren bir yıllık süre içerisinde müracaatlar yapılabilir.
Almışsa alabilir. Almadıysa evet.
Almadıysa alamaz.